Merhabalar dostlar, arkadaşlar yirmi yedi Aralık Cuma günü tavan ve taban kapatan hisselerin tavandaki ve tabandaki adetlerine bakarak son yedi günlük işlem hacminin orantısını arkadaşlar görerek ne kadar tavan olma ihtimali veya taban olma ihtimali var hemen bakalım. En azından bir fikir edinmiş olursunuz tavanda bekleyen adetlerle ve tabanda bekleyen adetlerle. Şimdi B M S T'ye baktığımız zaman arkadaşlar iki milyon altı yüz elli sekiz bin sekiz yüz otuz adet tavan, tabanda bekleyen adedi var. Ve son yedi günlük işlem hacmi ortalaması yedi milyon yüz kırk dokuz bin, e, oranı da arkadaşlar yüzde otuz yedi olarak karşımıza çıkıyor. Bu aklımızın bir köşesinde bulunsun. Peki baktığımız zaman arkadaşlar Alves'in tavanında bir milyon sekiz yüz yetmiş üç bin ki arkadaşlar Alves'te üç tane haber peş peşe gelmişti hatırlıyorsunuz. Bayağı bir ciddi çıkış sağladı. E, Cuma günü üç dakika içerisinde yanlış hatırlamıyorsam üç tane haber peş peşe gelmişti. Derim'de yüz elli dört bin arkadaşlar tavanda hisse var. Akenerji'de yirmi milyon dokuz yüz kırk sekiz bin. Park arkadaşlar madenciliğe baktığımız zaman bir milyon altmış yedi bin. Maktek'e baktığımız zaman beş yüz doksan dokuz bin. Bunların içerisinde arkadaşlar son yedi günlük işlem hacmi orantısına baktığımız zaman tavanda bekleyen adet sayısı iki buçuk günlük olarak arkadaşlar iki buçuk günlük işlem hacmi kadar bekleyen adetle Akenerji oldukça dikkat çekiyor arkadaşlar. Yani ben haberini hatırlayamıyorum. Özel bir haber var mı yok mu ama arkadaşlar yani ciddi bir tavanda emir bekleyen adedimiz var arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Çok ciddi bir adet. Hayırlısı bakalım, tavana şu anda gördüğümüz kadarıyla e, bu beş hisse içerisinde en yakın olan bu gözüküyor. Bakalım eğer şu emirleri geri çekmezse arkadaşlar durumu hep beraber görebiliriz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.